Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cem Kaan. Bugünkü videoda 10 artı 0 Rapid oynayacağız arkadaşlar. Ve bakalım neler olacak. Rakibimiz 2449. Beyazlarla oynuyoruz. Bu seferlik daha uzun bir tempo tercih etmek istedim ki yavaş yavaş açıklayarak oynayayım sizlere karşı. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Evet, E4 E6 Fransız açılışı geldi rakibimizden. Hemen merkeze alalım D4 ile piyonlarımızı merkeze aldık. Şimdi rakibimiz C5 oynuyor. Bu D5 sürmediği için bunu biz bir avantaj olarak kullanabiliriz. Hemen D5 sürüp merkezi alıyorum ben. Daha doğrusu merkezi değil. Ya merkezi alıyorum aslında ama alan avantajını alıyorum. Bakın rakibin bölgesine girmiş olduk aslında. Çünkü satranç karesini şöyle bir matematiksel yani geometrik olarak düşünecek olursak simetrik bir tahta ve biz şu an rakibin alanındayız. Evet, E çarpı D5, E çarpı D5 ve biz bu alanı koruyabilirsek bizim için çok iyi olacak. Tamam. Taşlarımızı çıkalım. C4 de sürebiliriz ancak ben C4 sürmeden atımı çıkmak istiyorum. At F6 oynadı rakibimiz. Mesela fili de çıkabiliriz. Bunu da buraya koyabiliriz. At F3 oynayabiliriz. Çok fazla seçeneğimiz mevcut. Peki at F3 oynayalım. Taşları çıkıyoruz. Fil E7. Bir tane H3 oynayıp ben fil G4 tarzı hamleleri kesmek istiyorum. Fil F5 geldi rakibimizden. Mesela şimdi bir tane fil B5 şah çekip at B D7'ye at H4 denenebilir açıkçası. Ya da direkt basit bir şekilde fil D3 şeklinde de gelişimimize devam edebiliriz. Ben fil D3 şeklinde basit bir şekilde de gelişime devam edeceğim. Fil G6 oynadı rakip. Tamam, ilgilenmiyorum şu an. Rokumu yaptım. Kalemi açık hatta koyuyorum hemen. Kaleler biliyorsunuz açık hatlarda etkilidir. Evet, rakip de aynısını yaptı. Bir tane A4 oynayacağım ki bu olası B5 hamlelerine her zaman bu hamle çok yararlıdır. Özellikle D5'te piyonunuz varsa bu piyonu buraya koymak şart yani. Rakibiniz çünkü genelde A6 B5 sürmek istiyor. Siz buna izin vermediğiniz zaman mükemmel oluyor. Son taşım kaldı. O da C1'deki fil. Onu bakıyorum nerelere geliştirebilirim. F4 olabilir, G5 olabilir. F4 sanki daha mantıklı duruyor. D6'yı şöyle bir atak yaptığı için F4'e geliştirdim filmi. Bazı durumlarda at B5 gibi tehditlerim olabilir. Rakibin A6 beklerken A5, bakın bu hamle çok kötü bir hamle. Gerçekten çok kötü bir hamle. Çünkü B5 karesini oyun sonuna kadar bana teslim etmiş oldu bu hamle. Bu sebepten dolayı iyi bir hamle değil. Şimdi biz bu B5 karesinden nasıl yararlanabiliriz? Bunu anlamamız lazım. Şimdi fil B5 oynayabiliriz, at B5 oynayabiliriz. Çok fazla seçeneğimiz var gerçekten. Yani bu atı şöyle manevralar deneyebiliriz. Ancak at H4'lere bazen böyle temalar oluyor. Şu an olmuyor gördüğüm kadarıyla. Çünkü at H4, at D5, at D5, fil H4, kale 8, vezir E8 ve at C'den sonra rakip bir kalite kaybediyor diyelim. Peki nasıl bir şey yapabiliriz? At H4 güzel gözüküyor eğer oluyorsa. At H4 oynayabiliriz. Oynayalım. Fili alıp devamında fil B5 tarzı gelişimler olabilir. Fil çarpı D3 alırsa vezirleyeceğim. At B6 geldi rakipten. Şimdi hemen fil B5 oynayabiliriz bence. Fil B5'imizi oynayalım. Bakın A5 karesi çok kötü bir hamle gerçekten. Ver kaleyi diyoruz şu an. Aynı zamanda vezirimizi önüne açtık. Duruma göre bu fili alabiliriz. Rakip eğer at F D'yi de oynarsa bu fili alabilirim. Sonrasında tabii maçı analiz edeceğiz. Hemen bu fili alalım. Aldık filimizi. Gayet güzel bir pozisyon. Memnunuz şu an her şeyden. Pozisyonu artık taşlarımızı geliştirmekte sıra. At E4 belki oynanabilir. D6'ya saldırmak açısından güzel de duruyor. Kaleleri çiftleyebiliriz E hattında. Vezir G4 oynayıp şöyle şuraya bir bakış atabiliriz. Yani çok fazla seçeneğimiz var. Bence Vezir G4 oynayalım. Oynadım Vezir G4'ümü. Ver diyorum atı. Ya atı şu an ver demiyorum ama açmaz aldım ve iyice rakibi rahatsız ediyorum. Bir sonraki hamlem çok basit. Kaleleri E hattında çiftlemek olacak. Rakip fili şu an F8'e oynayabilir bir tek. D6 düşüyor. Evet, F8'e de oynadı rakibimiz. Şimdi belki AT4 oynayabilir miyiz? F5 sürse G6'yı alırız ama bir şey çıkmaz oradan. Ne oynayabiliriz? Ne oynayabiliriz? Yiyip belki Vezir G3 denenebilir. Çok fazla seçenek var gerçekten. Vezir G3 oynayabiliriz. Direkt Vezir C diye fil çekebiliriz belki. F1'e C4 sürse at B5 gidebiliriz. Vezir C5 oynarsa çok fazla dediğim gibi alabiliriz bunu. O zaman birazcık düşünelim bu pozisyonda.
Peki biz Vezir G3 ile daha sakin bir devam yolu tercih edelim. Kaleye bir aldık. Kaleye bir alalım. At F6 hamlesi geldi rakipten, açmazdan kaçmak istiyorum dedi ve D5 piyonla saldırıyor. Şimdi yine çok fazla tercihim var. D5'i istiyor. Aynı zamanda at H5 gelmek istiyor. O yüzden ben vezir F3 ya da fil G5 oynamam lazım gibi hissediyorum. Bu pozisyonda fil G5 daha cazip geldi bana. Açmazı almak için rakibin taşlarını. Peki bakıyorum başka daha böyle ekstra hani vezir F3 oynasam mesela rakip ne yapabilir? Peki biz fil G5'imizi gelelim. Açmazımızı yapalım. Geldik fil G5. At E4 tarzı fikirler olabilir şu an. Yani şu fili, bu fil aslında burada güzel bir kareyi kontrol ediyor. E8 karesini. Vezir C7 geldi rakip. Şimdi Vezir F3 oynayalım. Yine aynı şey transpozu oldu. Hem D5'i korudum hem F6'ya saldırıyorum. At F D7 muhtemelen rakip oynayacak. Ona da geri fil F4 oynayacağız. Birazcık şu an sabır oyununa döndü oyun. Kim daha sabırlı olursa, satranç biliyorsun strateji oyunu, manevra oyunu. Sürekli manevra yapmanız lazım. Derken at diğer atı geldi D7'ye. Hmm, güzel hamle. Peki biz bu atı değişelim ya artık. Bu atla bir işimiz yok. At E4 derken hata mı yaptık? Hata yaptık galiba. Vallahi hata yaptık, görmedik. At çarpı D5 var. <clears throat> Evet. <laughs> Bu tarz <laughs> durumlarda oluyor tabii ki. Peki bu durumdan nasıl çıkabiliriz arkadaşlar? Rakibi acaba baitliyoruz diye mi düşünüyor rakip? Hiçbir şey yok vallahi. Ya basit bir şekilde fil F4 oynasaydım pozisyon tamamen bana iyiydi. İşte bir anlık acele Daha dikkatli olmamız lazım ama rakip almadı. Güzel haber bizim için. Kaleyle yiyelim. At E5 oynarsa vezir çekeceğim. İşte daha dikkatli olmamız lazım. Hemen, evet, şu an acele etmiyoruz. Hatalarımızdan ders çıkartıyoruz. Ve vezir E2 oynuyoruz. Kontrolümüzü ettik. Hiçbir şey boşta değil. Bakın şu an bu fil mükemmel bir fil. E8'i kontrol ediyor. Burayı durduruyor tamamen. İşte rakibin bakın bu A5 hamlesini yapmasaydı rakip, A6 oynasaydı burada çok daha iyi bir pozisyon elde edecekti. Uzun vadede bu hamle sayesinde benim pozisyonum üstün olacak. Bu arada kulaklıklarımın şarjı bittiği için yanıp sönüyor. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Evet, rakibimizden F6 hamlesi geldi. Şimdi bu hamle her ne kadar fili rahatsız etse de bu hamlenin tabii ki handikapları var. Biz hemen fil D2 oynayalım. G5 oynarsa rakibimiz F4'ü kesmek için H4 gibi hamlelerle, evet, G5 oynadı bakın. Şimdi H4'e G4 oynarsa bu sefer artık fil C3 gelip bu vurma durumları olacak. Yani şu an rakibin bizim taşlarımız daha iyi olduğu için ve fil çiftimiz olduğu için beyaz karelerden özellikle bu fil canavar olacak. Şu an rakibin kalesinin özellikle oyuna gelmesini engelliyor. Birçok önemli kareyi de kontrol ediyor. O yüzden bu fil bayağı önemli. Evet, yedi rakibimiz, biz de yiyelim. Şimdi bakın vezir H5, vezir H7 gibi mat temalarımız olacak. Bazı durumlarda bu fille ata vurabiliriz derken rakipten G5 geldi. Rakip fazla cesaretli oynuyor. Peki biz çok umursamayalım. Hemen düşünelim ya da birazcık hatalarımızdan <laughs> ders çıkartıp. Kale H5 de oynayabiliriz fedalar için ama sanki kale H3 F4 fikri daha mantıklı. Böyle oynayalım. Veziri de H5'e atmak için tabii ki. G4 oynarsa dediğim gibi çok önemli değil. Evet, vezir F7 hamlesi geldi rakibimizden. F4 oynayıp bence iyice rakibin zayıf olan şahını açığa çıkarmak için işlemlere başlayabiliriz. F4'ümüzü sürdük. Alırsa alacağız. Alalım. Yani premium yapmaya gerek yok aslında.
Bizim G2'deki piyonumuz ve H hattına kaçtığımızda şahımız için yeterli koruma alanı oluşturuyor. O yüzden bir problem yok. Vezir çarpı D5 alırsa rakip en kötü ihtimalle vezir H5 giderim. En kötü senaryoda. Yani fil çarpı E5 de vurabiliriz gibi gözüküyor. Ha, hatta şey var. Direkt vezir çarpı D5 alırsa arkadaşlar kale G3 şah var. Şah F7 oynadığında fil çarpı E5 piyonla yerse fil C4'ten sonra vezir düşüyor. Yani bu vezir D5'leri fil E5'ten sonra vezirle yemesi lazımdı. Kale G3'ten sonra orada kaybediyordu rakip kısaca oyunu. O yüzden böyle bir tercih yapmadı. Peki biz nasıl rakibi mat yapabiliriz burada? Evet. Burada birazcık daha düşünmek lazım. Şimdi rakip F5 hamlesini yapmak istiyor. Bu at da çok sinir bozucu gerçekten yani. Hani vursam vuracağım öyle değil. D5, D6, şah B8. Yani vurmak çok yanlış bir hamle olur gibi geliyor ama daha iyi bir hamle görüyor musunuz deseniz işte orası sıkıntılı. Çünkü rakip F5 yaptıktan sonra bizim nasıl bir üstünlüğümüz olacak? Orası sıkıntılı bir soru. Yani mesela flash 6 gelsem adam vurup vurup şah G7 oynayacak. Sonra kale H8 gelecek. Biz bunu almamız lazım yani. Bilgisayarla da kontrol edeceğiz maçtan sonra zaten. Bakalım doğru mu oynamışız. Bekliyoruz. Evet, F çarpı E5 geldi. D5 alsaydı çünkü D6 gibi hamleler yapacaktım. Şimdi burada bir sürü hamlemiz var. Vezir E4 gibi. Vezir E4 hatta en güzeli gözüküyor bence. Çünkü vezir F4 oynarsa şah çekiyorum ve kale F3 oynuyorum. Aynı zamanda rakibin E4 hamlelerini de kesmiş oluyorum. Kale F8 oynayamıyor. Vezir H7 mat var. O yüzden vezir E4 hamlesini gönül rahatlığıyla yapabiliriz. Şimdi burada fil F6 oynayabilir. Savunma yapmak için. Bence en iyi hamle bu pozisyonda.
Biz fili şöyle şöyle getirebilsek çok güzel olacak aslında. Direkt buradan da yapmaya çalışabiliriz. Bakalım neler olacak. Fil F6'ya fil E2 belki oynayabilirim. Direkt bu fikri yapmak için. Güzel gözüküyor. Fil A8 geldi rakip. İlginç bir tercih. Peki şimdi burada şah çeksem vezir G7 oynarsa vezir E6 var. Vezir F7'ye kale H8 var. Vezir G4 şah F8 oynayamaz. Gördüğünüz gibi direkt kale H8 var. Vezir G4. Fil G7 oynayacak. Oynayalım. Biraz sürem azaldığı için oynadım. Fil G7 tek hamlesi şu an. Ona da fil D7 oynayacağım. Sonrasında fil E6, kale F3. Maçı kazanmaya doğru gidiyoruz gibi. Tek hamlesi şu an fil G7 oynamak. Şah F8 oynayamıyor boşta. Vezir G7 bir de diğer hamlesi. Ona da vezir E6 var. Vezir F7'ye kale H8 var. Şah F8'e kale F3 şah var ve vezir gidiyor. Direkt mat oluyor zaten. Evet, fil G7 oynadı bu sebepten dolayı. Hemen fil D7 oynuyorum. Ver fil E6'yı. Ve şimdi artık eğer şah F8 oynarsa bir tane fil E6 oynayacağım. Sonrasında kale F3 oynayacağım ve oyun artık kazanç olacak bana. Çok güzel oynadık burayı bence. Bakalım belki son bir çare kale E8 deneyebilir. Vezir F4 oynadı. Buna çok basit kazanç var gördüğünüz gibi. Fil E6 şah, şah F8 tek hamlesi ve kale F3'ten sonra gördüğünüz gibi açmaz aldık vezir ve rakip vezir kaybetti. İşte şah güvenliği satrançta en önemli şey. Her ne kadar ters renkli filler olsa da rakip şah güvenliğinden dolayı oyunu kaybetmiş oldu. Umarım keyifli bir maç olmuştur. Eğer olduysa lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Tabii ki rakip daha terk etmedi ama ben şimdiden söyleyeyim. Bu tarz videoların devamı için dediğim gibi yorum atmayı da unutmayın. Bakalım Chess.com'da bir speedrun da yeni gelecek günlerde ayarlamaya çalışacağım. Evet, kale E8 geldi. Alalım bunu. Baştaki da alalım. Sonra vezir F7, vezir D7. İki hamlede mat var ve gördüğünüz gibi rakibimiz terk etti. Gayet güzel bir galibiyet aldık. Hemen analiz edelim. Açalım bilgisayarı. Şöyle şuralarda artı 0.6 veriyor. Görüyorsunuz her şeyi bilgisayar değerlendirmesiyle birlikte. D5, D5, D6.
Burada niyeyse at C3 oynama diyor. Ama buradaki oynadığımız hamlelerden sonra da üstünlüğümüz gördüğünüz gibi önemli ölçüde var. Buralara geçiyorum. Buralar tamamen standart bence. A4'te yapılması gereken bir hamleydi. Fil F4 artı 1'e yakın bakın açılıştan üstünlük aldık ve bu hamle bakın çok kötü. Gördüğünüz gibi artı 1'den artı 2'ye kadar çıktı. At H4 daha iyi hamlelerim olabilirmiş. 2.5 3 oldu şu an bakın gördüğünüz gibi. Evet, burada muhtemelen at E4 daha iyi bir hamle olurdu. Sonra bu piyon C4'e koymak önemli çünkü bu piyon burada D5 korusun yani. Vezir G4, fil F8, vezir G3. Evet, buralar tabii ki yani bilgisayar gibi oynamak durumunda değiliz ancak evet, bu tema da çok tipik aslında. Bu temayı da uygulamam gerekirdi. GF6, H4, H5 beyaz kareleri inanılmaz zayıflatıyoruz. Yani atıyorum fil G7 yine H5 oynayacağım. G5 oynayınca fili D3'e geri çekeceğim. Vezir F3 böyle mat temaları mevcut. Ama C4 oynayacak. Fil F5, H6 bazı durumlarda bırakacağım. Evet, bu tarz durumlarda da beyazların kazanç şansları çok yüksek oluyor. Ha, burada da kötü oynadık. Evet, burada D5'e uyudum. Bu <laughs> bayağı saçma oldu yani. At E4, kale E4, at E5, vezir E2, F6, fil D2, G5, H4 bakın doğru oynamışız burayı. Kale H4. Evet, direkt F4 de oynayabilirdim ama kale çarpı H4 daha sakin geldi bana. Kale H3, vezir F7, F4 yine bakın buradan sonrasını tamamen bilgisayar gibi oynamışız. Evet, fil çarpı E5 bu da önemli bir hamleydi. Çünkü bunu yapmazsak rakip kale F8 ve devamında pozisyonu düzeltecekti. O yüzden fil çarpı E5 almamız çok önemliydi bu pozisyonda. F çarpı E5 yani D çarpı E5'e muhtemelen D6 da kazanıyordur. Evet, ikinci hamle D6 artı 5 veriyor. Gördüğünüz gibi F çarpı E5 ve vezir E4 yine en iyi hamleymiş. Fil H8 ve vezir G4 şah. Buradan sonrası da bilgisayar gibi oynadık desek yalan olmaz. Ve evet, gördüğünüz gibi çok güzel oynamışız ve oyunu kazandık. Umarım keyifli bir maç olmuştur. Olduysa beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.